Osmanlı Türkçesi derslerimize sat ve tığ kaideleriyle devam ediyoruz. Osmanlı Türkçesindeki Türkçe unsurlardan, Türkçe unsur konularından birisidir sat ve tığ konusu. Yine ehemmiyet arz eden bir konudur. Osmanlıca İmla Müfredatı kitabındaki sat ve tığ konu anlatımından dersi takip edeceğiz. Bu harfler yani sat ve tığ tecvidde bilinen Arapça telaffuzları cihetiyle Türkçe'de yoktur. Türkçe kelimelerde kalın S ve T sessizlerinin karşılığı olarak kullanılır. Yani gerek sat harfi gerekse T harfi biraz sonra göreceğimiz kalın seslerde kullanılıyor. Kalın ses dediğimizde A, I, U, O sesleri. İnce sesler neydi? E, I, Ö, Ü sesleri. Yani sekiz tane sesli ünlü harfin dört tane kalın olanında sat ve t'yı kullanabiliyoruz. İnce seslerde mesela diyelim ki bir serçe derken tabii ki satın ince karşılığı olan sini kullanırız. Ama sap, saman gibi veya sucuk gibi kalın seslerde sat harfini kullanırız. Ama şuna dikkat etmemiz lazım. Türkçe kelimeler için geçerli. Arapça kökenli kelimelerde mesela saray, saray diyelim ki kelimesi denk geldi. Sinle yazılır. E hani kalın seslerde, A, I seslerinde sat harfi kullanılıyordu diyemeyiz. Çünkü Türkçe bir kelime değildir. Arapça bir kelimedir. Bu sat ve t kaidesinin dışındadır. Çünkü Arapça kelimeler kendi vezinleri, sülasi mastarlarına göre yazılırlar. Türkçe'de ise daha farklıdır. Hatta bu sat ve t harflerinin kaideleri kelimelerin, isimlerin yalın hali ve fiillerin köklerinde geçerlidir. Eklerde bile mesela yapsa dedik. Yani sa kalın bir ek olarak yapmak fiiline yapsa eki geldi. Burada da sat kullanılmaz. Neden? Ek olduğu için sat yerine sin kullanılır. Yani eklerde bu harfler kullanılmıyor. Gerek sat gerekse t harfleri bir kelime içinde genellikle bir defa kullanılır. Bu kullanım o kelimeye yeteri kadar kalınlık verdiğinden mükerrer yani tekrarla gelen kalın S ve T sessizleri için artık bu harflerin inceleri olan sin ile T harfi veya dal harfleri getirilir. Bu kaide hem sat hem de T harfi için müşterek bir kaide. Şimdi sat harfini görelim.
Evet, sat harfinin birinci kaidesi hemen hemen her kalın sesli kelimede ve her hecesinde kullanılır. Hemen hemen her kalın sesli, ne demiştik? A, I, O, U sesleri kalındır. Buradaki kalın S sessizlerinde satı kullanırız. Ve her hecesinde, yani başta da gelebilir, iç ve son hecelerde de gelebilir. Örnekleri görelim. Başta sap. Burada sonda P'yi görüyoruz, üç noktalı. Sap. En başta sat A sesi olduğu için gelir. Saman. Saman. Nun harfi bakın keşideli gelmiş. Noktası kaybolmuş. Kuyruk olarak gelmiş. Sonda geldiği için. Saman. İki hecede de eliflen elif, elif okutucusu var iki hecede de. Başta sat gelmiş. Saç. Saç. Sonda Ç. Üç noktalı. Sakal. Sakal yazısı, sakal kelimesinde sattan sonraki birinci elifin terk edildiğini görüyoruz. Böyle bir kaide vardı. Neydi? İlk iki hecede A sesi geliyorsa ardarda arda e, ve ilk hece açık hece ise, yani sesli bir harfle bitiyorsa ve ilk harfte kalın bir harfse sat gibi, kaf gibi, t gibi birinci elifi yazmaya biliyorduk. Sakal. Bir de sarık. Sarık. Sonda yine keşideli bir kaf gelmiş. Sancı. Sancı. Nundan sonra cimi görüyoruz ve sonda da kuyruk şeklinde Y okutucusunu görüyoruz. Sancı. İkinci satırdan devam ediyoruz. Sıkı. Bu sefer I sesi olduğu için yine Türkçe kelimelerde sat harfini kullanıyoruz. Sin yerine. Burada kaf ve sonda okutucu Y var. Sıkı. Sıcak. Sıcak. Yine sattan sonra Y okutucusu. Cim. Elif okutucusu. Sonda keşideli kaf. Sıcak. Sırt. Sırt. Bu kelime ise sıçrama. Sıçrama. Ç, üç noktalı, Ra, Mim ve H okutucusu sonunda. A okutan H okutucusu. Sıçrama. Suç. Vav okutucusuyla bu sefer. Sonunda Ç var. Suç. Sorma. Bu kelimenin mastar anlamında olduğunu anlıyoruz. Nereden anlıyoruz? Sonda H okutucusu gelmiş. Eğer elif olsaydı sorma, nehi yani men etme. Olumsuzluk anlamında olacaktı. Sakın bana soru sorma gibi elif olsaydı eğer. H okutucusu olduğuna göre bu mastar anlamında sorma, okuma, yazma gibi anlam ifade ediyor. Sonra burada kafununi ile yazılan hususi Türkçe kelimelerden olduğu için bu kelime burada da aynı şekilde kafununi üç noktalı sağ nunda diyoruz buna. Sonda ise H okutucusu gelmiş. Sat harfinin ortada ve sonda geldiği Yazımlar. Kasa. Bakın burada ikinci hecede gelmiş. Demek ki ikinci hecede de sat harfi kullanılabiliyor kalın seslerde. Sonda H okutucusu. Kasa. Posa. Posa. Başta üç noktalı P var. Yine sonda H okutucusu. Posa. Asılı. Asılı. Yine iç hecelerde sat harfini görüyoruz. I sesi kalın olduğu için bu şekilde gelmiş. Asılı. Isırık. Elif Y okutucusu, sat Y okutucusu, Ra yine Y okutucusu ve sonda keşideli kaf. Isırık. Pusula. Pusula. Usulca. Usulca değil, dikkat edin. Usulca değil, usulca.